Merhabalar, ben Ceyda Aksaç. Yaklaşık bir buçuk yıldır Tarım Kredi Teknoloji Şirketi'nde yazılım geliştirme backend kıdemli uzmanı olarak çalışmaya devam etmekteyim. Kariyerine yeni başlamış Ceyda'ya verebileceğim en değerli tavsiye aslında sadece korkmaya gerek olmadığı olurdu. Herhangi bir problemle karşılaştığında basit düşünmenin, olayları karmaşıklaştırmamanın önemine değinirdim. Her şeyden önce ve belki de en önemlisi yürümeyi öğrenirken olduğu gibi düşe kalka, hata yapa yapa en doğru yolu bulacağını ve bundan hiçbir zaman korkmaması gerektiğini söylerdim. Kod yazarken en motive edici kısım aslında gün sonunda ortaya çıkan üründür. Ortaya çıkan ürünün kullanıcı ile buluşması gerçekten motive edicidir. Kişilerin gündelik iş hayatını kolaylaştırmak ve bu değişiklikleri yapabilmek geliştirici için çok değerli katkılar sağlar. Ortaya çıkardığı ürünün kıymetini anlatır. Bir geliştiricinin yazılım geliştirme süreci ciddi bir ekip işbirliği gerektirir. Bu nedenle ekibe yeni katılan üyelerin de ekip işbirliğine uyum sağlaması oldukça önemlidir. Sonrasında ve tabii ki dahil olunan projeyle ilgili teknik konular ön plana çıkar. Proje teknik altyapısının teknolojinin gelişimiyle sürekli güncelleneceği için ve ekip arkadaşlarının da kullanacağı teknolojilerin sohbetler esnasında duyacak olan kişinin kendini geliştirebilmesi için gereken ortamın da sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Bu kültür zaten şirketimiz için de oldukça önemli. Bizlere bu konuda gereken tüm imkanlar sağlanıyor. Yeni başlayan bir geliştirici her şeyden önce hangi teknolojilere ilgi duyduğunu belirlemelidir. Geliştirme alanı oldukça farklı alt başlıklara ayrılmaktadır. Ancak kendi alanımla ilgili konuşmam gerekirse nesne yönelimli programlamanın detaylarını oturtması ilerleyen aşamalarda kullanacağı tasarım kalıplarının altyapısını oluşturacağı için yeni başlayan geliştiriciler için çok önemli bir başlıktır. Tarım Kredi Teknoloji şirketinde çalıştığım ve genel olarak Tarım Kredi ailesinin bir üyesi olduğum için çok mutluyum.